Evin düzenli, ajandan dolu, yapılacaklar listesi çiziklerle kaplı. Yine de gecenin bir yerinde kimseye göstermediğin küçük bir karmaşa kapıyı aralıyor mu? İşte tam orada, kimsenin görmediği o sessiz bölgede gerçek düzen başlar. Dışarıya gösterdiğimiz parıltı değil, içeride kurduğumuz yumuşak bir uyum. Gerçek düzen sessizdir. Gürültü çıkarmaz, övünmez, kendini ispat etmeye çalışmaz. Yüreğin en dip noktasında ince bir nehir gibi akar. Carl Jung bu akışı benlikle temas diye adlandırır. Maskelerin gevşediği, rolün sahneden yavaşça çekildiği ve özün gözlerini bize çevirdiği o andır. Dışarıda yığılan her eşyanın, ertelenen her işin, tekrarlanan her kısır döngünün ardında duyulmayı bekleyen bir iç ses vardır. O ses, şefkatle bakıldığında yön gösterir. Hayatı düzenlemek, eşyaları raflara yerleştirmekten ibaret değildir. Asıl iş, içerideki rafları yer açacak kadar sadeleştirmektir. Düşüncelerin tozunu nazikçe silmek, duyguların karanlık köşelerine küçük bir mum yakmak, dikkatini geri çağırmak. İşte bu yüzden sessiz düzen bir iç simyadır. Ağırlık yapan kurşunları, farkındalığın yavaş ateşinde altına dönüştürür. Hızlı mucize vaat etmez. Yavaş, derin, kalıcı bir dönüşüme davet eder. Şimdi küçük bir nefes al. Omuzlarını bırak. Gözlerinin arkasında bir alan hayal et. O alanda hiçbir şey ispat etmek zorunda değilsin. Hiç kimseye yetişmek zorunda değilsin. Yalnızca kendinle buluşuyorsun. Bu buluşmanın tanığı olmak bile düzen kurmaya başlar. Çünkü dikkat nereye giderse, yaşam orada şekillenir. Bugün birlikte yürürken sana gizli bir kapı göstereceğim. Çoğu kişi oradan geçmez, çünkü kapı gösterişsizdir. Fakat içeri girenlerin dünyası sessizce yer değiştirir. Dışarıdan fark edilmeyen, içeriden köklü bir kayış. Carl Jung'un işaret ettiği bu alanda, kişi kendi gölgesini tanıdıkça dağınıklığın kökleri çözülür. Çünkü görmezden gelinen her şey bizi yönetir. Kabul edilen her şey bize güç verir. Senden küçük bir şey istiyorum. Şu anda kendin için tek bir bilinçli adım seç. Belki sabahları kısa bir sessizlik. Belki gün içinde kısa bir dikkat dönüşü. Belki akşam bir satır iç dökümü.
Büyük bir devrime gerek yok. Sessiz, nışik, istikrarlı bir adım. Bu adımı seçtiğinde, bu anlatı sadece bir bilgi değil, içinden geçeceğin bir deneyime dönüşecek. Eğer hazırsan, bu nehrin kıyısından suya adım atıyoruz. İlerledikçe dışarıdaki rafların da kendi kendine yerini bulduğunu göreceksin. İçeride kurulan düzen dışarıda yankı verir ve o gün geldiğinde kimse anlamasa da sen bileceksin. Sessizce, görünmeden hayatın yerini değiştirdin. Birazdan paylaşacağım şeyler kalabalık cümlelerin gölgesinde kalmış ama hayatın iplerini sessizce tutan içsel düzen yasaları. Göz önünde dururlar, çoğu insan bakmadan geçer. Çünkü onlar bağırmaz, sadece fısıldar. Jung bu fısıltıları benliğin çağrısı diye anlar. Marie-Louise von Franz, bu çağrının ancak dikkatle ve sabırla duyulabileceğini söyler. Yılların klinik tecrübesi gösterir tekrarı. İnsan dışarıda ne toplarsa toplasın, içerideki düğüm çözülmeden huzur kapısı açılmaz. Birazdan on kapıdan geçeceğiz. Her kapı bir iç oda açacak. İlkinde maske ile öz arasındaki gerilimi anlayacağız. Persona denen toplumsal yüz, görevini onurlandırıp sahneden çekildiğinde, sahne gerçek ev sahibine kalır. İşte şimdi temel zemine iniyoruz. Bireyleşme denilen o sessiz ve derin yolculuğa. Birinci kapı bireyleşme. İnsan doğar, büyür ve topluma uyum sağlamak için bir yüz takar. Bu yüz nazikçe adını persona olarak fısıldar. İş gördürür, ilişkileri yağlar, bizi kabul edilebilir kılar. Fakat kişi tüm ömrünü bu yüzün içinde geçirirse, evin salonunda yaşayıp asıl eve hiç girmemiş gibi olur. Jung bu noktada özün sessiz çağrısından söz eder. İçeride daha derin, daha geniş bir oda vardır. O odada kimseyi etkileme zorunluluğu yoktur. Görev listeleri susar, unvanlar erir, geriye sadece yaşayan bir merkez kalır. Bireyleşme bu merkeze doğru yürüyüştür. Dış dünyanın ritmine körü körüne kapılmak yerine, içerideki ritmi duymayı öğrenmek. Kendi sesini başkalarının beklentilerinden ayırt etmek. Maske çöpe atılmaz, onurlandırılır ve yerine konur.
Sahne artık gerçek ev sahibine bırakılır. İkinci kapı dışsal kaosun içsel düğümü yansıtmasıdır. Evde bir türlü elenmeyen yığınlar, bilgisayarda açılmış ve kaderine terk edilmiş sekmeler, aynı hatayı sanki görünmez bir el, tekrar tekrar sahneye iti- itiyormuş gibi yaşamak. Bunların her biri bastırılmış bir duygunun, görülmemiş bir ihtiyacın izidir. Von Franz, düzenin önce bilinçte yer açarak başladığını söyler. İçerideki sıkışıklık çözülmeden dışarıdaki hiçbir çekmece gerçekten yerini bulmaz. Bu yüzden dağınıklık yalnızca estetik bir mesele değildir. O ruhun panosuna düşmüş bir nottur. Gör beni der. Durdurulmuş bir öfke, hiç konuşulmamış bir hüzün ya da ertelediğin bir cesaret, yığınlar halinde geri döner. Onlara bakabildiğinde eşyanın da kaderi değişir. Şimdi kendine nazik bir soru sor. Hayatında neresi en çok dağınık? Ajanda mı, ilişkiler mi, bedenin ritmi mi? Bu soruya verilecek dürüst bir cevap ilk anahtardır. Çünkü dikkat nereye yönelirse enerji orada toplanır. İçeride görmezden geldiklerini aydınlığa taşıdıkça dışarıda sadeleşme kendi yolunu bulur. Bu bir suçluluk çağrısı değil. Bu bir merhamet çağrısı. Kendine dönüp demek ki burada canı yanan bir yanım var diyebilmek. Bireyleşmenin dili ağırbaşlıdır. Hızdan hoşlanmaz, sabrı sever. Her gün bir tutam içe bakış, her gün bir tutam doğruluk. Korktuğun bölgeye yumuşak bir bakış. Bu bakış, gölge dediklerimizi harekete geçirir. Karanlık odada bekleyen parçalar, el uzatıldığında güç verir. Jung'un işaret ettiği dönüşüm tam da burada başlar. İçsel kurşun farkındalığın ateşinde ısınır, sertliğini bırakır ve altın bir anlayışa doğru yumuşar. Bugün minik bir tanıklıkla başlayalım. Kendine söz ver, iki derin nefes. Duygunu yargısız adlandırma. Günün içinde tek bir yerde fazlalığı bırakma. Bu üç ince hareket, birinci ve ikinci kapıdan geçmenin pratik halleri olsun. Küçük adımların sabrıyla büyük odaların kapıları kendiliğinden açılacak. Hazırsan şimdi günlük pratiklerin sessiz dünyasına yaklaşalım.
Burada sinir sistemini yatıştıran, dikkati geri çağıran ve iç otonomini besleyen sade hareketler seni bekliyor. Şimdi günlük pratiklerin sessiz dünyasına giriyoruz. Burada gösteriş yok, ritim var. Birkaç basit hareket sinir sistemine güven verir, zihne ferahlık taşır, kalbe yumuşak bir yer açar. Uzun yılların klinik tecrübesi ve farkındalık çalışmaları, küçük ve sürdürülebilir adımların büyük dönüşümleri başlattığını söyler. Bugün iç simyanın o yavaş ateşini yakacağız. Üçüncü kapı, sabah sessizliği ve farkındalık. Uyanır uyanmaz elini telefona uzatmadan önce yalnızca üç derin nefes. Nefes alırken göğsünün eşilip genişlediğini fark et. Verirken omuzlarının gevşemesine izin ver. Gözlerinin arkasında bir alan hayal et ve o alanda şu soruyu fısılda. Bugün neye dikkat edeceğim? Jon Kabat-Zinn'le başlayan farkındalık ekolünün anlattığı gibi, dikkat nazikçe eğitildiğinde zihin berraklaşır, duygu dalgaları sükuneti hatırlar. İstersen bir satır yaz, şu anda içimde ne var? Bu satır günün çapasına dönüşür. Dördüncü kapı dikkat detoksu. Uyaran diyetine küçük ama kararlı bir adım at. Bildirimleri sessize al, günün içinde tek niyetli çalışma aralıkları aç. Bir sandalyeye oturmak ve tek bir göreve gönül vermek, prefrontal korteksin en sevdiği hediyedir. Nörobilim araştırmaları, bölünmüş dikkatin zihni yorup performansı düşürdüğünü, tek kanallı odaklanmanın ise sinaptik yolları güçlendirdiğini belirtir. Kendine bir ritim seç, çalış, kısa bir nefes, sonra yeniden çalış. Bu ritmi dayatma değil, nezaketle kur. Dikkatini her geri getirdiğinde, içeride görünmeyen kaslar güçlenir. Beşinci kapı gereksizden arınma ve sembolik boşluk açma. Bugün yalnızca bir köşeyi seç. Bir çekmece, bir raf, bir masa ucu. Kullanmadığın bir eşyayı vedalaşarak bırak. Bu küçük bırakış, bilinç dışına güçlü bir mesajdır. İçeride yer açıyorum, yeni alan tanıyorum. Marie-Louise von Franz, dönüşümün çoğu zaman küçük ve somut jestlerle başladığını söyler. Boşalan her küçük alan zihninde nefesini açar. Evin ritmi yumuşar, kalbin ritmi onu izler. Altıncı kapı sınırlar ve hayır deme kası. Hayır demek bir reddedişten çok, evet ini koruma sanatıdır. Bugün kendine şu izni ver.
Benim için doğru olmayan bir talebe nazikçe hayır diyeceğim. Ses tonunu yumuşak, bedenini dik tut. İç otonomi dışarıdan onay beklemez, içeriden kurulur. Psikoterapi geleneğinde sıkça görülen bir gerçek vardır. Kişi sınırlarını onurlandırdıkça kaygı azalır, saygı derinleşir, ilişkiler daha net bir zemine oturur. Sınır, sevginin düşmanı değil, nefes alanıdır. Şimdi kısa bir ara, gözlerini yumuşat. Az önce yaptıklarının minik etkisini hisset. Belki zihninde hafif bir ferahlık, belki göğsünde genişleyen bir daire. Bu bir başarı anıdır. Kıymetini bil. Zihin böyle anları işaretler ve sana şunu söyler. Yapabiliyorum. Bugün için tek bir küçük taahhüt seç. Sabah üç nefes, tek niyetli bir çalışma aralığı, gereksiz bir eşyayı bırakma ya da nazik bir hayır. Seçimini kalbine koy ve gün içinde onu koru. Sessiz ilerleyen bu adımlar, iç simyanın ateşini canlı tutar. Birazdan daha derin odalara gireceğiz. Gölgenin enerjisiyle temas, dikkatin öz yönelim gücü ve anlamın düzen kurucu ritmi. Yürüyüşümüz yavaş, adımlarımız kararlı, içeride kurulan uyum, dışarıda kendi kendine düzen olur. Hazırsan devam edelim. Yedinci kapı gölgeyle barışmak. İçimizde görmek istemediğimiz her parça, kapının ardında sessizce bekler. Kıskançlık, kırgınlık, güç arzusu, değersizlik korkusu. Onları bastırdıkça büyürler, kabul ettikçe yumuşarlar. Jung, gölgeyi reddetmenin bizi ona esir ettiğini söyler. Kabul ise esareti çözer. Şimdi kalbinde küçük bir oda aç, ismini koymaktan çekindiğin bir duyguyu, bir niyeti, bir arzuyu düşün. Ona yalnızca şunu de. Seni görüyorum. Sadece bu nazik tanıklık bile zincirleri gevşetir. Çünkü ışık, karanlığı dövmez, karanlığı sarar. Sekizinci kapı dikkat kontrolü ve öz yönelim. Dikkat görünmez bir direksiyon gibidir. Nereye çevrilirse hayat oraya kıvrılır. William James, insan iradesinin dikkatle kardeş olduğunu anlatır. Modern sinir bilim, tek niyetli odağın sinaptik yolları kalınlaştırdığını söyler. Bu yüzden dikkatini seçmek, kaderini seçmektir. Gün içinde küçük bir ritüel kur. Bir işe başlarken kalbine şu niyeti fısılda.
Şimdi burada olacağım. Zihin dağıldığında kızma. Şefkatle geri çağır. Her geri dönüş, iradenin sessiz kasını büyütür. Zamanla bu kas, kalabalığın gürültüsü içinde bile iç ritmini koruyacaktır. Dokuzuncu kapı amaçlı yaşamak. Viktor Frankl, anlamın en zor koşullarda bile insanı ayakta tuttuğunu anlatır. Anlam bir hedef listesi değildir. Anlam değerlerinle hizalanmış bir yön duygusudur. Bugün kendine üç sade değer seç. Dürüstlük, hizmet, cesaret ya da kalbine hangi üç kelime yakınsa onlar. Günün küçük seçimlerini bu üç pusulayla hizala. Bu hizalanma dışarıdan görünmez, içeride derin bir düzen kurar. Çünkü değerle yapılan her seçim, benlik ile temasın ince bir onayıdır. Anlam büyüdükçe, dağınıklığın yakıtı olan iç çatışma yavaşça söner. Onuncu kapı, ruhsal simya. İçerideki kurşun altına nasıl döner? Hızlı bir mucizeyle değil, yavaş ve sabırlı bir ısıyla. Gün boyu minik ateşler yak. Sabah sessizliğiyle ısın, gün içinde tek niyetli odakla parılda, akşam bir satır iç dökümüyle tortuyu bırak. Von Franz, dönüşümün küçük jestlerle kararlı bir ritim kazandığında kalıcılaştığını söyler. İçerideki ağır metal, bu ritimle esner, yumuşar, anlamın parlaklığına karışır. Bazen sarsıcı bir fark ediş gelir, bazen yalnızca derin bir dinginlik. İkisi de aynı simyanın farklı yüzleridir. Şimdi bir uyanış anı. Kendi hayatında en çok kaçındığın bölgeyi düşün. O bölge, dönüşümünün gizli maden damarıdır. Ona her gün bir damla dikkat ver. Bir damla dürüstlük, bir damla şefkat. Damar kendini açacaktır. İçeride ritim kurdukça dışarıda eşyalar yerini bulur, ilişkiler berraklaşır, zaman genişler. Bu görünmez düzen, kalbine yerleşen bir güven duygusudur. Fırtına çıktığında bile içeride sağlam bir kıyı olduğunu bilmek. Derin odalardan geçtik. Gölgeyle el sıkıştık. Dikkatin direksiyonunu elimize aldık. Anlamın pusulasını cebimize koyduk. Simyanın ateşini yaktık. Birazdan tüm bu adımları tek bir günlük ritme bağlayacağız. Sessiz, uygulanabilir, sürdürülebilir bir düzen.
İç ve dışın aynı ezgiyi mırıldandığı bir akış. Hazırsan zirveye yaklaşalım. Şimdi hepsini tek bir ritme bağlıyoruz. Sessiz bir gün bestesi. Sabahın ilk ışığında kapı aralanır. El telefona değil, kalbine gider. Üç derin nefes. İçeriden şu soru yükselir. Bugün neye dikkat edeceğim? Bir satırla niyeti yazarsın. Bu satır günün çapasına dönüşür, dağılmaya meyilli zihne yumuşak bir ağırlık verir. İçerideki merkez uyanır, dışarıdaki telaşın üstüne ince bir tül gibi serilir. Günün ortasında akışa girersin. Tek niyetli bir çalışma dilimi açar, bölünmüş dikkatini nazikçe toplarsın. Zihin dağıldığında kendine kızmaz, onu sabırla geri çağırırsın. Aralara kısa mikro duraklar yerleştirirsin. Bir yudum su, iki derin nefes, omuzlara bir damla şefkat. Bu küçük ritim, sinir sistemine güven verir. İlişkilere geldiğinde sınırlarını onurlandırırsın. Nazik bir hayır, özündeki eveti korur. Gün içinde gereksiz bir eşyayı elinden bırakırsın. Bu bırakış, içeride yer açmanın somut işaretidir. Evin ritmi yumuşar, kalbin ritmi onu izler. Öğleden sonra gölgeyle kısa bir buluşma yaparsın. İçinde kıpırdayan zor bir duyguyu seçer, ona yalnızca seni görüyorum dersin. Ne itersin, ne büyütürsün. Tanıklık edersin. Bu tanıklık içerideki düğümü gevşetir. Değerlerinin pusulasını cebinde taşırsın. Küçük kararlarını dürüstlük, hizmet ve cesaret gibi seçtiğin üç kelimeyle hizalarsın. Her hizalanma, görünmez bir düzeni güçlendirir, benlik ile temasın ince telini kalınlaştırır. Akşama doğru günün tortusunu nazikçe bırakırsın. Bir satır iç dökümü. Bugün neyi hissettim, neyi öğrendim, nerede kendime şefkat gösterdim? Cümleler kısa, nefesler uzun. Bu kapanış, zihnin raflarını yerine yerleştirir. İçeride kurulan uyum, uykunun eşiğine kadar sana eşlik eder. Gece geldiğinde dış dünyanın sesi kısılır, içerideki nehir akmaya devam eder. Kurşun yavaş, ateşte yumuşar, farkındalığın altını saflaşır. Bütün günün üstünden baktığında şunu fark edersin. Hiçbir şey gösteriş için yapılmadı. Her şey özünle temas için yapıldı. Sabaha niyet, güne dikkat, ilişkilere sınır, eşyaya sadeleşme, duygulara tanıklık, akşama teslim.
Bu ardışık halkalar birbirini güçlendirir. İçerideki merkez genişledikçe dışarıdaki raflar kendi yerini bulur. Kimse anlamasa da sen bilirsin. Sessizce, görünmeden hayatın yer değiştirdi. Şimdi çözülmenin yalın yoluna inelim. Bugün için basit bir gün haritası seç. Sabah uyanınca üç derin nefes ve bir satır niyet. Günün içinde tek niyetli kısa bir çalışma dilimi ve araya iki nefeslik bir durak. Öğleden sonra gereksiz tek bir eşyayı bırak. Akşam kapanışında bir satır iç dökümü. Ne hissettim, ne öğrendim, nerede kendime şefkat gösterdim. Hepsi bu. Küçük ve yapılabilir bir ritim. Bu ritim, sinir sistemine güven verir, zihnin raflarını yerine koyar, kalbin sesini duyulur kılar. Bu haritanın gücü sadeliğindedir. Jung'un işaret ettiği gibi, dönüşüm yüksek sesle değil, sağlam adımla ilerler. Marie-Louise von Franz'ın yıllar süren gözlemleri, küçük ama süreyen jestlerin büyük kapıları açtığını anlatır. Jon Kabat-Zinn'in öğrettiği nazik dikkat, William James'in altını çizdiği iradeyle birleştiğinde, günün ince çatlaklarından sızan ışık çoğalır. Viktor Frankl'ın anlam pusulası ise yönünü şaşırdığında sessizce hatırlatır. Değerlerinle hizalan, gerisi kendini bulacak. Şimdi küçük bir söz ver kendine. Bu yol bir gösteri değil, bir buluşma. İçeride attığın her adım dışarıda yankı bulacak. Evin, ilişkin, takvimin, hepsi özünün etrafında yavaşça yerini alacak. Bunu hızla değil saygıyla yap. Acele ruhu incitir, saygı ruhu güçlendirir. Bugün yalnızca bir tek adımı koruman yeter. Yarın yine aynı naziklik, yine aynı sabır. Ve artık sonuç. Gerçek düzen başkalarının görmesi için kurulmaz. O, kendi gözlerinin önünde sessizce filizlenir. Bütünlük budur. Maskenin onurlandırılıp yerine konduğu, özün yuvaya döndüğü o sakin alan. Eğer bu anlatı yüreğine dokunduysa, topluluğumuzun halkasına katıl. Deneyimini paylaş, sorunu sor, kendi ritmini anlat. Yorumlarda bugün seçtiğin tek bilinçli adımı yaz. Belki sabah üç nefes, belki tek niyetli bir dilim, belki nazik bir hayır. Bu küçük paylaşım başkasının da kapısını aralar. Bilginin armağanı paylaşıldıkça çoğalır.
Şimdi başını hafifçe eğ ve içeriden yükselen o ince sesi dinle. O ses sana yolu gösterecek. Kurşun yavaş, ateşte yumuşuyor. Altın, sabrın içinden parlıyor. Sessizce, görünmeden hayatın yer değiştiriyor. Buraya kadar yürüdün. Sessiz bir ritim kurdun, içeride küçük kapılar açtın, gölgene adını verdin. Şimdi bu yolculuğun en kıymetli armağanına geliyoruz. Kendi kendine verdiğin söz. Bu söz dışarıdan alkış beklemez. İçeride kök salar, dışarıda meyve verir. Carl Jung'un diliyle söylersek, benliğinle kurduğun bu ince bağ, hayatındaki her şeye sızarak düzeni kendiliğinden örer. Marie-Louise von Franz'ın sabırla anlattığı gibi, küçük jestler büyük kapıları açar. William James'in dikkat dediği o görünmez direksiyon, yönünü seçtiğinde kaderinin kıvrımı yumuşar. Jon Kabat-Zinn'in nazik dikkati gürültüyü yatıştırır. Viktor Frankl'ın pusulası, en karanlık anlarda bile yönünü hatırlatır. Artık bilgin var, fakat bu bilgi rafta durdukça tozlanır. Onu canlı kılan şey, küçük ve süreyen uygulama. Bugün seçtiğin o tek adımı koru. Yarın aynı yumuşaklıkla devam et, acele etme. Suyun kayayı sabırla şekillendirdiğini hatırla. İçindeki nehir bu sabrı bilir. Şimdi senden iki şey istiyorum. İlki, içinden evet de. Evet, sessiz düzenin ritmini koruyacağım de. Bu onay zihnin kapısını aralık bırakır. Aralıktan giren ışık odanın hatlarını belirginleştirir. İkincisi, topluluğumuza görün, deneyimini paylaş. Bugün seçtiğin tek bilinçli adımı yorumlarda yaz. Belki sabah üç nefes. Belki tek niyetli bir dilim. Belki nazik bir hayır. Senin küçük adımın bir başkasının kapısını aralar. Burada kurduğumuz bağın bir kıymeti var. Eğer bu anlatı yüreğine iyi geldiyse desteğini göster. Beğen, abone ol, düşünceni yaz. Bu küçük karşılık, bu sessiz çalışmanın daha çok insana ulaşmasına olanak verir. Bilgi paylaşıldıkça güçlenir, topluluk büyüdükçe kalplerin cesareti artar.
Kendine bakışın artık daha sıcak. Düzen artık bir performans değil, bir buluşma. Maske onurlandırıldı, öz yuvaya döndü. İçeride kurduğun bu sükunet dışarıda adımlarına yansıyacak. Evin rafları usulca yerini bulacak, takvimin satırları anlamlanacak, ilişkilerin nefes alacak. Sen fark etmeden bile hayatın yerini değiştiriyor olacaksın. Son bir nefes al. İçinden şu cümle geçsin, sessiz düzeni seçiyorum. Nefesini verirken omuzların gevşesin, kalbin genişlesin, kurşun yavaş ateşte yumuşuyor. Altın sabrın içinden parlıyor. Biz burada olacağız. Sen her döndüğünde aynı ılıklıkla karşılayacağız. Yolun açık, ritmin nazik, kalbin sağlam olsun.